Evet arkadaşlar, bugün Güre'nin üzerinde Kavurmacılar Köyü'ndeyiz. Çok dik bir yerden çıktım. İşte köy terk edilmiş, minare kalmış, cami yok. Diğer evler böyle yıkık. Kaç yüzyıldan beri böyle bilmiyorum ama çok eski bir tarihi olan bir köy burası. Bir tek minare kalmış. Diğer evler yıkılmış. Kamerayı koyabileceğim bir yer bulayım. Ondan sonra anlatayım böyle ileri doğru. İşte böyle yıkık evler. Ama manzarası çok güzel. Akçay bayrağın olduğu yer İskele, karşısı Burhaniye. Gömeç. Gömeç'e dönünce Ayvalık. Böyle işte kamerayı koyacak bir yer bulursam şöyle nereye kadar alıyor? İnşallah beni alıyordur. Kavurmacılar Köyü. Dediğim gibi tarihi daha Fatih Sultan Mehmet, onun oğlu 2. Beyazıt, ondan sonra Kanuni Sultan Süleyman, sonra 2. Selim. Onların dönemlerinde şu arka tarafta Kaz Dağları'ndan avlanan geyikler burada vuruluyormuş ve bu köyde toplanıyor ve kavruluyor. Ondan sonra da aşağıda Körfez'in olduğu yerden, İskele'den gemilere yükleniyor. Ve oradan da Çanakkale Boğazı'ndan İstanbul'a Topkapı Sarayı'na gidiyor. Köyün ismi o yüzden Kavurmacılar. Ama Sarı Kız'ın da yaşadığı köy. Bu köy. Sarı Kız efsanesinde Sarı Kız'ın babası hacca gider. Tabii o tarihlerde hacca gitmek, gelmek hemen hemen bir yıl sürüyor. Ve Sarı Kız da güzel, alımlı bir kız. İşte bu köyün gençleri falan da askıntı oluyorlar. Sarı Kız da hiç kimseye yüz vermiyor. Yüz vermeyince babası hacılıktan dönünce iftira atıyorlar kıza. Diyorlar ki senin kızın kötü oldu. Sarı kızın babası da kendi kızına inanmıyor. Köylünün attığı iftiralara inanıyor. Kızını önüne katıyor. Kızı yanına kazlarını alıyor. Şuradan yukarı doğru ta Kaz Dağları'nın tepesine çıkarıyor. Orada bırakıyor kızını.
Çünkü o tarihlerde Kaz Dağları'nda bir gece kalıp da aşağı sağa inebilen hiç kimse yok. Sonra aradan bir müddet geçince birkaç ay sonra pişman oluyor. Ben ne yaptım ne ettim. Sonra gidiyor kızını aramaya. Bir bakıyor ki kızı orada yaşıyor. Sonra kızım diyor ben bir namaz kılayım, abdest alayım. Kızı ta oradan hop körfeze elini uzatıyor. Su getiriyor. Kızım bu diyor tuzlu su, deniz suyu. Ha tamam diyor. Tekrar elini uzatıyor. Tatlı su getiriyor. Ve babası anlıyor ki kızı evliya ermiş bir kız. Ve ondan sonra geliyor bu köye. Lanet ediyor. Siz benim kızıma iftira attınız diyor. Benim ermiş kızıma diyor iftira attınız. Bu köyde diyor kimse yaşamasın diyor. Bu köy kimseye yar olmasın diyor. Ve gördüğünüz gibi de belki 200-300 yıldan bu yana belki daha fazla boş. Ama yeni yeni birkaç yer yapılmış şu aşağıda. Bir de şu girişte bir iki yer yapılmış. O kadar. Başka da bir şey yok. İşte böyle terk edilmiş köy. Sarı Kız'ın köyü ve eski Topkapı Sarayı'na kavurmaların yapıldığı Kavurmacılar Köyü. Biraz şöyle çıkarsak çok da dik. Ben de oradan dikten geldim. Kayalık, evet eski binalar bak. Yüzyıllar önce böyle taştan yapıyormuşlar. Şöyle gösterirsem hatta bak taşların işlemesi bile içine çamurla işlemişler ve taşları dize dize taştan evler yapmışlar ama dediğim gibi terk edilmiş. Şöyle eski bir ev. Orada koyun kuzu bakıyorlar. Şöyle biraz daha gelirsek, köye bakarsak. Evet, bunlar hep terk edildikten sonra yıkılmış olan evler. Evet, buradan da Körfez'in manzarası. Şu taraflar Kaz Dağları işte. Ve çınar ağacı, ama bu çınar ağacı en az 700 yaşında vardır tahminim. Çünkü bunların çapına göre belirleniyor ya yaş. En az bu 700 yıllık var. Gene evlerin yıkıntıları. Çok eskiden köy terk edilirken kalan yıkıntılar. Ama çok güzel tarihi bir çınar ağacı. Evet. Bir tek minare kalmış. Camisi falan yok. Böyle terk edilmiş bir köy. Evet, şimdi ben arabaya doğru yine dik yamaçlardan ineceğim. Burada kapatıyorum.